Başlarken sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna.
Farklı üniversitelerinden gelmiş çok kıymetli hocalarımız ve siz değerli katılımcılar, hepinize Balıkesir Arkeoloji Buluşmaları Sempozyumu 2022'ye katılımınız için, katkınız için teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum. Sizlerin de çok iyi bildiği gibi Balıkesir hakikaten kaynak değerleri itibariyle çok zengin bir ilimiz. Arkeolojik ve kültürel kaynak değerleri bunlardan sadece bir tanesi. Bunun dışında doğal kaynak değerlerimiz gibi, tarihi kaynak değerlerimiz gibi çok önemli kullanabileceğimiz ve bunları sizlere ulaştırabileceğimiz, bunlarla ilgili farkındalık oluşturabileceğimiz değerlerimiz var. Bizi buraya taşıyan süreç, burada buluşturan süreç, Balıkesir Kent Konseyi'nin Balıkesir'de bugüne kadar yapılmış olan büyük kazılar başta olmak üzere veya müzelerin gözetiminde arkeolojik temellere yapılmış olan kazılarla ilgili başladı. Balıkesir Kent Konseyi bu kazılarda elde edilen bulguların, belgelerin Balıkesirler başta olmak üzere milletimizle paylaşılması için 2019 yılında bir çalışma yaptık ve bu çalışmada da 2022-2020 Balıkesir Arkeoloji Buluşmaları adı altında Balıkesir'de bir toplantı 7-9 Ekim 2020'de. Buradaki amacımız 4 büyük kazımız var. 3'ü Cumhurbaşkanlığı kazısı, birisi müzenin kontrolünde olan bir kazımız. 4 büyük kazımız ve diğer hem Bandırma hem de Balıkesir Müze'nin kontrolünde yapılan kazılardan elde edilen bilgi ve bulguların paylaşılması. Ve burada yapmış olduğumuz toplantıda bütün STK'ları, yerel yönetimleri de davet ederek odak toplantıları adı altında Kızikos odak toplantısı, Daskalion odak toplantısı, Antandros odak toplantısı ve Adremiton odak toplantısı şeklinde bütün paydaşları bir araya getirdi Kent Konseyi ve bundan sonraki süreçte nasıl bir yol almamız gerektiği konusunda bir rota, yol haritası belirledik. Ve hakikaten o kazı çalışmalarının sonuçları katılımcılarla paylaşıldı ve sadece yerel basında değil, ulusal basında da çok ciddi anlamda bir değer buldu. Tabii ki Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımızın dokunuşuyla 2021 yılında Misya ve Çevre Kültürleri adı altında yapılmış olan Balıkesir Arkeoloji Buluşmaları bir sempozyuma dönüştü ve o 2020 yılındaki toplantıdan daha farklı bir tarafa evrildi. Ve hakikaten çok güzel 13 farklı oturumda yine çok kıymetli açılış oturumunu ve diğer oturumları da zenginleştiren, tabii ki Misya belki Balıkesir'in içerisinde, Balıkesir içerisine alan bir antik isim ama onunla beraber Troyas ve Eolis de tabii ki dahil edilmişti. Buralarda yapılmış olan bütün çalışmalar yine paylaşıldı ve onlar da son aşamada kitaplaşmak üzere diyebilirim tabii ki. Ve 2022 yılına geldik. Yine Balıkesir Arkeoloji Buluşmaları Sempozyumu 2022. Yine Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve Kent Konseyi Başkanımızın 2020'de Balıkesir'de yapıldı ama Balıkesir'in bir eli Edremit Körfezi'nde, bir eli Bandırma ve Erdek Körfezi'nde diyerek 2021'i Edremit'te, Adrina Otel'de, Güre'de yapmıştık. 2022'yi de Bandırma'da. Yani Balıkesir'de başladı, sonra Edremit Körfezi'nde ve şu anda Bandırma ve Erdek Körfezlerinde devam ediyor. Yani büyük bir nezaketle bu toplantıyı düzenleyen hocalarımız da Balıkesir'de yapılan toplantılardaki salonların isimlerini bile Kızikos ve Daskalion, buradaki salonlarımızın isimlerini de tabii ki Adremiton ve Antandros olarak adlandırdılar. Bugüne kadar belki Balıkesir dışında arkeoloji buluşmaları adı altındaki Çanakkale Müze Müdürümüz de burada. Onlar da biliyorlar. Çanakkale'de de yapıldı. Ancak ben az çok yaklaşık 15-20 yıldır süreci takip ediyorum. Bu kadar organize ve bu kadar yerelin desteğini almış toplantılara çok az rastlandığını ifade etmek istiyorum. Bu bağlamda da bu toplantının organize edilmesinde çok kıymetli destekleri olan, öncelikle yerel düzeyde kolaylaştırıcı olarak Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Ahmet Tercanlı hocamız başta olmak üzere onun ekibine ve yine daha önceki toplantılarımızın organize edilmesinde bilimsel olarak her türlü desteği veren Antandros Kazı Başkanımız Profesör Doktor Gürcan Polat hocamıza, Daskilyon Kazı Başkanımız Profesör Doktor Kaan İren'e, yine eski Kızıkos Kazı Başkanımız Profesör Doktor Nurettin Koçan hocamıza ve Balıkesir sınırları içerisinde Cumhurbaşkanlığı kazı olmamasına rağmen 2012 yılından beri devam eden Adramiton Kazı Başkanımız Doktor Öğretim Üyesi Hüseyin Murat Özgen hocamıza ve onun dışında da Nurettin Öztürk Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden Profesör Doktor, yine Trakya Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ahmet Yaraş hocalarımız gibi çok sayıda Balıkesir'in arkeolojik kaynak değerine dokunmuş hocalarımızın emeği var, katkısı var ve onun dışında da bu sahada bilimsel çalışma yapan hocalarımızın tabii ki burada bulunmaları, bu güzel tebliğleri sizlerle paylaşma gayreti içerisinde olmaları her türlü takdirin üzerinde. Ben bu başlangıçla beraber çok daha güzel arkeolojik kaynak değerlerimizle ilgili çalışmaların olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın dokunuşuyla beraber Heritage'e kadar uzanan bu farkındalık ve bu yaygın etki, inanıyorum ki gelecek yıllardaki toplantılarda önce yerelde başladık, sonra ulusal ölçekte, inşallah önümüzdeki süreçte uluslararası ölçeğe de taşıyabiliriz. Kıymetli hocalarımıza, siz değerli büyüklerimize katılımınız için, katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamım, Rektörüm, Erdek Belediye Başkanım, çok değerli Balıkesir Kent Konseyi, Bandırma Kent Konseyi Başkanlarım, sevgili hocalarım, sevgili Bandırmalı hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bandırmamıza hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Özellikle bu sempozyumun Bandırma'da olması gerçekten benim için çok büyük bir onur verici, gurur verici. Ev sahipliği yapmaktan da gurur duyuyoruz. Tabii Bandırma'yı kısaca özetlersek, Bandırma sanayisi olan, limanı olan, üniversitesi olan, 160 bin nüfus, 21 bin öğrenciye ev sahipliği yapan, tarihiyle, kültürüyle dopdolu bir kent. Tarımıyla, hayvancılığı da aynı şekilde önde gelen kentlerden bir tanesi. Balıkesir'in lokomotif kentlerinden bir tanesi. Fakat eksik kaldığı taraf turizmi, tarihi, kültürü de gerçekten doğru şekilde bu zamana kadar da tanıtamamış kentlerden bir tanesi. Çünkü gerçekten eski medeni uygarlıktan tutun da Cumhuriyetimizin kuruluşu Bandırma Vapuru'yla başlayan ve son kurşun anıtıyla son kurşunun atıldığı bir bölge.
2019 yerel seçimlerinde kazandıktan sonra Büyükşehir Belediye Başkanımızın organizasyonunda, önderliğinde EMITT Fuarı'na katıldık. Tabii Bandırma şimdiye kadar turizm açısından, tarihi açısından, kültürü açısından bu fuarlara daha önceden hiç katılmamış. Biz de bilmiyoruz. Büyükşehir'in şemsiyesi altında bütün ilçelerin katıldığı bir standa hep beraber. Tabii Bandırma'da dediğim gibi işte Daskyleion uygarlığı, Erdek'in hemen Kapıdağ Yarımada'mızda Kızikos'umuz var. İşte kuş cennetimiz var, gölümüz var, kuş gölümüz var, Bandırma Vapuru son kurşun. Biz orada insanlara bunu anlattık ve pandemiden önceki süreçte inanır mısınız? İnsanlar Kuş Gölü'nü bilmiyorlarmış. İnsanlar son kurşunun atıldığı kentin Bandırma olduğunu bilmiyorlarmış. İnsanlar eski medeniyetin, eski medeniyetlerden Perslere dayanan medeniyet uygarlığımızın, Kuş Gölümüzün hemen yanındaki Daskyleion'u bilmiyorlarmış. Erdek'teki Kızikos kazı alanını, yani o eski medeniyeti, zengin medeniyeti, liman şehrini, Efes'ten daha büyük olan Kızikos'u bilmiyorlarmış. Kirazlı Manastırı'nı bilmiyorlarmış. Kirazlı Manastırı'nda, Kirazlı Manastırı'nda her sene Ortodoks Kilisesi'nin Bartolomeos'un gelip orada hacı yaptığını bilmiyorlarmış. Tabii biz burada onları olabildiğince tanıtmaya çalıştık. Daha sonra ikinci EMITT Fuarı'na bu sefer kendi Bandırma Belediyesi olarak yine büyük şehrimize yakın bir noktada hemen karşıda köşede güzel bir yer kiralayıp bunları biz tanıtmaya başladık. Tabii bu sadece tanıtmayla olmaz. Bugün bir Daskyleion dediğiniz zaman veyahut da Kızikos dediğiniz zaman gerçekten büyük medeniyetler. Bunların herkes tarafından bilinmesi lazım ama bilinmesi için de bunların çıkartılması gerekiyor. Tabii bu bakanlığın yapmış olduğu ödeneklerle, ondan sonra vereceği paralarla, oradaki çalışma kazı sürelerinin bir aydan değil 3 ay, 5 ay, bir seneye çıkmasıyla yapılması gereken bir iş. Biz Bandırma Belediyesi olarak 2019'da bunu gördükten sonra Daskyleion'a maddi kaynak çıkartmak üzere Bandırma Belediye Meclisi'nden karar aldık. Yani çorbada tuzumuz olsun, bir nebze işte bir şeyler verelim. Çünkü bu işler para gücüyle oluyor. Bunu da anladık tabii oralara gidip gelince. Hocalarımız sağ olsun, kazı başkanlarımız sağ olsun bizi oralarda hem Kızikos olsun hem Daskyleion olsun ağırladılar. Çünkü el emeğiyle oluyor. Yani ufak spatulalarla, ondan sonra ufak kazı aletleriyle kazılar yapılıyor ve insan gücüyle olduğundan dolayı da insan gücü de maddiyata dayanıyor. Belediye meclisinden bir kültür oluşturmak istedik. Bu bizle beraber bir başlangıç olur. Bundan sonraki, bizden sonraki dönemlerde üzerine 50-50, 100-100 koyarak belli bir rakama gelir. En azından oranın yükünü bir nebze almış oluruz dedik. Hem maddi kaynak hem de istedikleri materyalleri, benzini olsun, yemesi olsun o tarz kaynakları da sağladık.
Kızikos'umuz aynı şekilde bizim kendi sınırlarımız içinde olmasa da kazı başkanımıza her türlü konuda bizden istediği materyal konusunda maddi kaynak sağlayamıyoruz çünkü bizim şeyimizde olmadığı için, ama her türlü materyal konusunda destek olduk. Bandırma'nın tanıtımı için Büyükşehir Belediye Başkanımız da bize bir kaynak da sağladı. Biz de üzerine koyarak profesyonel bir film çektik. Bütün bu Bandırma'yı Bandırma yapan Daskyleion'uyla, Kızikos'uyla, Kapıdağ Yarımadası'yla gerçekten şu anda o İdolar'da ve Türk Hava Yolları'nda gösterilen 10 dakikalık bir video çektik ve gerçekten çok güzel oldu. İnşallah önümüzdeki 3 günde belki burada da gösterme şansımız olursa çok memnun olurum. Bölgeyi tanıtan, Daskyleion'u, Kızikos'u tanıtan, Kirazlı Manastırı'nı tanıtan güzel de bir video çektik. Yani olabildiğince işte Bandırma'nın tarihi, kültürü açısından destek olmaya çalışıyoruz. Olacağız da. Sadece sanayi şehri değil, aynı zamanda bir tarih şehri, aynı zamanda bir kültür şehri olsun istiyoruz. Edinciğimizi biliyorsunuz, Edinciğimizin çok eski tarihi değerleri vardır. Osmanlı'dan kalma eski kadılıktır. Hamamlarından tutun çeşmelerine, çeşmelerinden tutun birçok güzel tarihi evleri var. O konularla ilgili de hem valiliğimizin vermiş olduğu destek hem büyükşehirimizle beraber, bizim ilçe belediyemizle beraber güzel işler yapıyoruz. Röle ve restorasyon projeleri çiziliyor. Yeni evler aldık. Onları inşallah önümüzdeki günlerde tarihe, kültüre, turizme Bandırma kazandırmaya çalışıyoruz. Gerçekten ben önem veriyorum, değer veriyorum. Heyecanlıyım burada olduğum için. Bu Balıkesir Arkeoloji Buluşması'nın Bandırma'da olduğu için de çok mutluyum. Ben öncelikle Balıkesir'imize, sonra Bandırma'mıza, bu arkeoloji buluşmasının değerli hocalarımıza, tarih severlerimize, bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Konuklar, değerli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi tabii sözü de çok fazla uzatmayayım. Gerçekten Abdullah Hocam çok güzel bir şekilde zaten konuyu özetledi. Belediye Başkanımız Tolga Bey de özellikle Bandırma'nın önemine böyle güzel bir vurgu yaptı. Ben de biraz üniversitemize vurgu yaparak katkıda bulunmaya çalışayım. Şimdi her şeyden önce yani bu güzel toplantının üçüncüsünün Bandırma'da yapılıyor olmasından dolayı da ben de çok mutlu olduğumu, gerçekten memnun olduğumu belirtmek isterim. Emeği geçen başta üniversitemizin mensubu ve kazı başkanımız Ahmet hocamız ve ekibi olmak üzere ve diğer bütün emeği geçen arkadaşlara huzurlarınıza gerçekten teşekkür etmek istiyorum. İnşallah 3 gün boyunca burada çok güzel, çok anlamlı bir çalışma gerçekleşiyor olacak. Şimdi bir kere Ben 7 seneyi geçti, 8. seneye girdim. Üniversitede rektör olarak görev yapıyorum. Balıkesir'de de işte 8. yılımız. Şimdi her sene Balıkesir'i daha çok seviyorum, Bandırma'yı daha çok seviyorum. Gerçekten burası böyle çok müthiş bir yer. Yani Balıkesir şehir olarak sadece arazisi büyük değil, İstanbul'un 3 katı bir coğrafya burası. Belki hocalarımızın bir kısmı bilmeyebilir. Yani her şeyiyle müthiş bir alan. Yani deniziyle, o diyelim yeşiliyle, onun dışında işte tarihi mekanlarıyla, yani her şeyiyle, kültürüyle, her türlü dokusuyla cidden böyle insanın her gün böyle hayran olduğu şehirlerden bir tanesi. İşte bunlardan bir tanesi de bu tarihi dokusu. Şimdi hemen yanı başımızda işte bizim burada Erdek'te, buraya 10-15 dakika mesafede Kizikos kazı alanımız var. Hemen Manyas'ta gene bir 10-15-20 dakika ileride işte Daskilyon var. İşte Balıkesir'de başka alanlar var. Dolayısıyla ben de burada ilk göreve başladığımda ilk yaptığımız şeylerden bir tanesi aslında bu Kizikos'a yönelik üniversite olarak biz acaba ne yapabiliriz? Bunu düşünmek oldu. İlk yaptığımız şeylerden bir tanesi bir arkeoloji bölümü açalım. Bu arkeoloji bölümüne özellikle burada çalışan hocalarımız başta olmak üzere hocalarımızı davet edelim. Ve buradaki çalışmaya üniversite olarak hani yapabileceğimiz bir katkı varsa onu yapalım oldu. Arkeoloji bölümünü açtık. Ondan sonra Nurettin Hocam burada. Nurettin Hocam'ı aradım. Dedim hocam eğer uygun görürseniz yani lütfen hani sizi üniversitemize davet etmek istiyorum. Bizim üniversitemizin mensubu olursanız şeref duyarız. Hocam da uygun gördü sağ olsun. Ondan sonra Daskilon'da hani böyle ufak zamanlarla yapılan çalışmaların süresi artsın. Yani iş hızlansın istedik doğrusu. Hocam da kabul etti, geldi. Fakat o ara bir şanssızlık oldu. Bizim bölüm kapatıldı daha hocam gelmeden önce. Biz bu sefer sanat tarihi bölümü açmıştık. Hocam sanat tarihine gelmiş oldu. Sanat tarihi bölümümüz adeta yani arkeoloji bölümü gibi de çalışıyor. Daha da inşallah kısmet olursa daha da güzel işler yapacak değerli hocalarımız var. İşte hocamdan sonra kazı başkanlığını Ahmet Tercanlıoğlu hocamız devraldı. Yani burada şunu demek istiyorum. Yani burada bir Kizikos antik kentin olması, başka alanların olması yani cidden beni heyecanlandırmıştı. Yani hocalarımla zaman zaman işte birlikteyiz. İnşallah en kısa sürede oradaki çalışmalar şu yani ulusal ve uluslararası düzeyde bir görünür hal alır ve umutluyuz. Son zamanlarda bilhassa tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanımız burada. Hani yüzüne karşı söylemek olmasın ama bu konuda gerçekten kültürel konulara verdiği destek çok önemli. Bunun da şimdi yanı sıra valimiz burada yok ama valimiz de büyük bir şans. Yani Balıkesir valimiz de şu an için gerçekten büyük bir şans, yani bunu görüyoruz.
Bu arkeoloji bizim özellikle Kızıkos'a Vali Bey'in, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, tabii ki Erdek ve Bandırma'daki kaymakamlarımızın, belediye başkanlarımızın ve üniversitemizin desteği çok büyük. Erdek, Ahmet Hocam belki sizlere detayları tabii paylaşacak. Çok artık yıl boyu inşallah Erdek'te, Kızıkos'ta çalışmalar var ve çok yakın bir zamanda 1-2 yıl içerisinde turizm, sadece turizm önemli değil tabii ki. O alanda çalışılması önemli ama turistik açıdan da görünür hale geleceğini ifade edebilirim. Yani üniversite olarak biz bir şeyler yapmak istedik. Daha da yapabiliriz. Bundan sonra da belki daha da çok katkımız olacak. Ben kısaca bu konuya bu şekilde değinmiş olayım. Bu toplantının 3 gün boyunca inşallah belki bizim de çok daha fazla ilgimizi çekecek. Daha başka belki hocalarımızın Balıkesir'e kazandırılmasına vesile olacak, başka işler olacak. Yani ne bileyim ülkemize, Balıkesir'imize, Bandırma'mıza, Erdek'imize, Manyas'ımıza inşallah faydalı olsun bu çalışma, hayırlı sonuçlar getirsin. Bir kez daha emeği geçenlere ve siz değerli katılımcılara teşekkür ediyorum. Saygı
Geldiniz diyorum. Değerli Hazirun, tabii ki Anadolu topraklarında da yüzyıllar öncesinden dünyanın en eski medeniyetleri hüküm sürmüş, kurulmuş, şehirler kurmuşlar, yaşamışlar. Sosyal ve kültürel bir hayat sürdürmüşler değerli arkadaşlar. Bu anlamda tabii bugün bizlere düşen bu evrensel değerleri, o yüzyıllar öncesindeki yaşamın, sosyal hayatın, ticaretin, kültürün, ilişkilerin bugünlere yansımasını ancak arkeolojik kazılarla tespit edebiliyoruz. O yüzden yapılan bu çalışmaların, bölgemizde yapılan, ülkemizde yapılan arkeolojik çalışmaların önemi çok büyük. Bunun değerini gerek geçmişteki bu insanlığın evrensel değerlerinin nasıl bir yaşam sürdüklerini, sosyal ilişkileri nasıl kurduklarını anlayarak, çözerek hangi eserler ürettiklerini ve bu yaşam tarzını bugün de anlayarak bugüne ve geleceğe nasıl yansıtabiliriz? Bunu toplumun bütün kesimlerinin, bütün unsurlarının çözmesinde fayda var, anlamasında fayda var tabii ki. Bunu da arkeolojik kazılarla anlayacağız. Gerçekten zor bir çalışma, maliyetli bir çalışma. Üniversitelerimizin, yine öğretim üyelerimizin, öğrencilerimizin de bulunduğu çeşitli ziyaretlerimizde bunu görüyoruz. Yani günlerini ilmik ilmik o toprakları ilmik ilmik işleyerek Yapıları, ortaya çıkan malzemeleri kırmadan, dökmeden somut bir şekilde ortaya çıkartma gayreti gerçekten çok önem arz ediyor. Çok değerli bir çalışma. Bu konuda ben gerçekten başta Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Sayın Valimizi ve destek veren bütün kurum ve kuruluşlara şükranlarımı arz ediyorum. Şunu ifade etmek istiyorum. Bu eserlerdeki değeri ve önemi anlama açısından yıllar öncesinden İngiltere'de Londra şehrinde British Museum diye bir müze var. Orayı bir ziyaret etme imkanımız olmuştu. Dünyanın her yerinden, Afrika medeniyetlerinden, Orta Asya'dan, Uzak Doğu'dan, her ülkesinden, her medeniyetinden bir eseri getirmiş oraya yerleştirmişler değerli Hazirun. Anadolu'dan İznik Çinilerini hatırlıyorum ben. Gerçekten bunun yorumunu sizlere bırakıyorum. Yani o İngiliz yönetimi yani dünyanın her yerindeki eserleri, yapıları, taş bile olsa bir değer atfederek orada sergileme ihtiyacı duyuyor. Ve bununla da aslında başka bir şey ifade etmek istiyor. Yani bizlerin de özellikle ilk medeniyetlerin, ilk uygarlıkların hüküm sürdüğü, kurduğu Anadolu'da arkeolojik çalışmalarla gerek yer altında gerekse yer üstündeki tarihi değeri olan kültürel varlıklarımızın değerini, kıymetini iyi anlayıp onların sergilenmesini, ortaya çıkartılmasını ve aynı zamanda bu yapıların yanında da bu yapıları barındıran şehirlerde de ona uygun, o dokuya uygun bir yapılaşmaya gidilmesinin son derece önem arz ettiğini ben ifade etmek istiyorum. Zira şehirlerde, bütün şehirlerimizde var. Bütün şehirlerimizde tarihi eserler, kültürel varlıklar var ama yeni yapılaşmalarla belki o dokuyu bozabiliyoruz bazen. Bence buna özen gösterilmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum. Tekrar bu duygu ve düşüncelerle ben başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, belediye başkanlarımıza, rektörümüze ve bu sempozyumu, arkeolojik buluşmalar toplantısı sempozyumunu gerçekleştiren bütün kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum.
Ben kent konseyimize teşekkür etmek istiyorum. Bizim belediyecilikte 5 tane şiarımız var. Katılımcı belediyecilik, yani şehirde söyleyecek sözü olan herkesin fırsat bulması ve işlerini yapması. Bu anlamda Balıkesir'de bir birliktelik var.
Siyasi görüşü ne olursa olsun, yaptığı işte uzman olan insanları bulup bir araya getirip o değeri Balıkesir'in faydasına dönüştürmek. Bunda oldukça başarılılar. Çok fazla ödül aldık. Bu sempozyumda sürdürülebilirlikle alakalı. Çünkü hevesler, yani bizim ortak özelliğimiz bir şeye başladığımız hırsla sonunu tam getirmememiz. Netice almadan vazgeçmemiz. Bu arkeolojik çalışmalar tamamen sürdürülebilirlikle alakalı. Kendini sürdürmüş bir şeyi gün yüzüne çıkarıp o kaliteyi hep yansıtmanız gerekiyor. Balıkesir'de bu noktada valimizin, üniversitedeki hocalarımızın tam desteğini alıyoruz. İnşallah her geçen gün kamuoyunun da desteğini alarak bu konuda bunu artı bir değer olarak Balıkesir'in hep gündeminde tutabiliriz. Ben buraya gelip bizlerin davetine icabet eden ve bilgi birikimini bizlerle paylaşacak tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Balıkesir için, Türkiye için, dünya tarihi için önemli sözler, altyapılar bu sempozyumlarda konuşuluyor, hayata geçiriliyor. Biz yerel yöneticiler olarak az önce Bandırma Belediye Başkanımız da ifade buyurdu. Tam desteğiz. Valimiz de bu işin arkasında. O zaman güzel işler yapmak Balıkesir'e nasip olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum.